İyi günler arkadaşlar. Ya sormayın ya. Ya bu Evgülü var ya, armatör Evgülü. Yine bugün beni aradı, rahatsız etti ya. Ya illa gel gemilerimizde çalış. İlla gel dünyayı, denizleri fethet. Ya bu ne biçim bir kadın arkadaşım ya. Hayatı benden ibaret ya. Bana kafayı takmış durumda ya. Tutturmuş gel bizim gemilerde çalış. Ya kardeşim, senin gemilerde ben niye çalışayım ya? 33 senedir sürekli beni arıyor. Gel çalış, gel çalış. Genç adamsın. Niye denizi bıraktın? Ya bacım, ben senin geminde nasıl çalışayım ya? Senin gemilerde hep senin elemanlar var. Düşünsene, gitmişim bir gemiye, icabında 20-25 tane bunun adamı. Bunların içinde bir ben tek başıma gariban. Ben senin adamlarla nasıl çalışırım ya? Allah Allah. Yani icabında yemeğimi de bunun adamlarından biri getirecek. Oğlum, senin adamının getirdiği yemeğe kim güvenir ya? Sen bunun içine ne atıyorsun belli değil ya. Çayımı bunun adamlarından biri getirecek. Kahvemi bunun adamlarından biri getirecek. Suyumu bunun adamlarından biri getirecek. Ya ben senin adamlarına nasıl güvenebilirim bacım ya? Sana kim güveniyor ki adamlarına kim güvensin ya? Allah Allah. Sonra gemiyi bu istediği yere gönderecek. Dünyanın ücra köşelerine gönderecek. İcabında aylarca demirde kalacağız. Olmadık zamanlarda limana yanaş diyecek. Olmadık zamanlarda boğazlardan geç diyecek. Olmadık zamanlarda gecenin bir köründe pilot al diyecek. Buna güvenilmez ki kardeşim ya. Bunun cihazları, elektronik cihazları da beyin dalgası yayıyordur. Zararlı transmisyon yayıyordur. Bunlara da güven olmaz. Sonra bunun adamları kaçakçılık yapsa, yakalansa gemi, benim başım belaya girecek. Gel bakalım kaptan, biz bu personeli tanımayız. Biz seni tanırız. Gel seni içeride misafir edelim diyecek. Bunlar güvenilmez bacım ya. Azıcık aşım, ağrısız başım. Bana param yetiyor ya. Allah Allah. Bu nedir ya?